Geçersiz tıklamalar hakkında bilmeniz gerekenler. Reklam kampanyalarınızda tıklama oranları yükseldi. Ancak dönüşümler aynı mı kaldı? Ya da beklenmedik bir şekilde reklam bütçeniz hızla tükeniyor mu? Bunun nedeni geçersiz tıklamalar olabilir. Geçersiz tıklamalar, kötü niyetle ya da yanlışlıkla yapılan tıklamalardır ve kampanya performansınızı olumsuz etkiler. Peki, bu durumda ne yapabilirsiniz? GoogleAds, geçersiz tıklamaları tespit etmek için gelişmiş bir sistem kullanır. Ancak zarar gördüğünüzü düşünüyorsanız bir itirazda bulunabilirsiniz. İtiraz sürecini şu adımlarla başlatabilirsiniz. bir. GoogleAds destek ekibine ulaşarak geçersiz tıklama itiraz formunu doldurun. iki. Şüpheli tıklamalarla ilgili kanıtlarınızı sağlayın. üç. Süreci yakından takip edin. Unutmayın, geçersiz tıklamalardan korunmak için hedeflemelerinizi optimize edin. I P engelleme araçlarını kullanın. Şüpheli aktiviteleri izleyin. Bu konuda daha fazla bilgi almak için sammedya nokta com web sitemizi ziyaret edin.